Merhaba arkadaşlar, ben Panpa Gaming'den Umut. Bugün sizlere Minecraft'ta buzdolabı yapımını anlatacağım. Şimdi mutfağımda bir tane buzdolabı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir butonumuz var. Butona bastığım zaman kapak açılıyor ve içeriden yiyecekler geliyor. Gördün. Mesela etler geliyor. Bazen boş oluyor ama ne işte o şekilde. Şimdi bunun nasıl yapıldığını anlatayım size. Önce arkadaşlar, hani ben oyunu Türkçe oynuyorum ama İngilizce oynayanlar için İngilizce adını söyleyeyim. İngilizce adı dispenser. Bir tane dispenser alsanız yetiyor. Ben de fırlatıcı olarak çıkacak. Çünkü ben oyunu Türkçe kullanıyorum. Taş alıyoruz ve düğme buluyoruz. Öncelikle bir tane taş koyuyoruz. Üstüne hemen dispenser. Yanlarına da iki tane taş koyalım. Şimdi hani buzdolabı da kapılı bir şey sonuçta. Önüne de bir kapı koymamız gerekiyor. Önüne de şu şekilde şu dispanserin üstüne çıkarak buradan kapıyı koyuyoruz. Ve düğmeyi de buraya koyuyoruz. Tıkladığımız zaman hem dispanser çalışıyor hem kapı çalışıyor. Ama şu anda dispanserin içine hiçbir şey koymadığımız için çalışmaz. Hani bir şey fırlatmaz. Öncelikle buradan et alalım. Çiğ inek eti aldık şimdilik göstermek için. Dispanserin içine yerleştiriyoruz bunu. Sonra iniyoruz aşağı. Basıyoruz, hem kapı açılıyor hem de dispanser inek etini fırlatıyor. Bu şekilde hop fırlatıyor. Ama şu an hani yok hiçbir şey. Evet arkadaşlar, buzdolabı yapımını da anlatmış olduk. Bu şekilde. Ben Panpa Gaming'den Umutcan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol oyunlu günler diliyorum.